Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ramiz'le Asena'yı her zaman olduğu gibi yine sahile yürütmeye çıkardık. Tabii biraz koşturduk. Enerjilerini arttırmak için şu an bir şeye tutuldu, bakıyor. Burada karavanlar var. Biri geçti, ona baktı sanırım. Her neyse. Bugün bilgilendirici birkaç bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. O da köpeklerde iç dış parazit olayı. Ee, yeni köpek sahiplenen kişiler için neler yapabilirler iç dış parazit hakkında önemli bir detay var. Herkes orayı kaçırıyor. Özellikle oraya dikkat çekeceğim. Yeni bir yetişkin bir köpek sahiplendiniz diyelim sokaktan veya herhangi bir e, düzenli veteriner kontrolü olmayan bir köpek sahiplendiniz diyelim. Bu işte sokaktan sahiplenme olabilir veya e, bakamayan, ilgilenemeyen birisinden sahiplendiğiniz bir köpek olabilir. Bu tarz köpeklerin düzenli veteriner kontrolü olmadığı için iç parazit, dış parazit e, bakımları da, tedavileri de eksik kalıyor. O yüzden en başta yapmanız gereken köpeği sahiplendikten sonra iç ve dış parazitini yapmak. Ama iç parazitte şöyle bir detay var arkadaşlar. Örnek veriyorum. Bu, e, bugün köpeğin iç parazitini yaptınız diyelim. Nasıl yapıyorsunuz? E, kilosuna göre tabletler var. on kiloluk, işte beş kiloluk vesaire e, tabletler var. Ona göre köpeğinizin kilosuna göre, örnek veriyorum, köpeğiniz kırk kiloysa dört tane tablet veriyorsunuz. E, o ilk verdiğiniz iç parazit e, tarihi çok önemli arkadaşlar. Çünkü on beş gün sonra onu tekrar yapmanız gerekiyor. Eğer köpeğinizde o yaptığınız iç parazit, eğer köpeğinizde parazit varsa parazitlerini dökecektir. Ama parazitlerin larvalarını dökmeyecektir arkadaşlar. Hayvanın bağırsağında o larvalar kalacaktır. on beş gün sonra paraziti tekrarlamanız gerekiyor. Bu da o parazitlerin larvalarını dökecektir. Bu şekilde e, köpeğiniz tertemiz olacaktır arkadaşlar. Daha sonra e, bunu iki ayda bir bu şekilde on beş günde bir yaptıktan sonra düzenli olarak her iki ayda bir parazitini yaptırırsanız, iç parazitini, aynı zamanda dış parazit de çok önemli. Çok önemli. Dış parazitini de yaptırırsanız arkadaşlar herhangi bir sıkıntı, sorununuz kalmayacaktır. Hayır. Hayır oğlum. Hayır. Hayır. Şurada bisikletliler geldi arkadaşlar. Onun için uyarıyorum Ramiz'i. Şşt, sakın. Hayır.
Gel.
Gel ama çocuklar buradan geçecek.
Gel gel. Niye? Tamam tutuyoruz, gel.
Tuttum tuttum.
Gel. E, tamam o bir şey yapmıyor bak, o da elinde. Tamam gel.
Gel gel.
Arkadaşlar çocuklar denk geldi. E, sen yine de tut da, gerçi çocuklara pek bir şey demiyor ama.
Hayır.
Hayır oğlum.
Hadi ısır. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, ne kadar çok arkadaşlar dediğimin farkındayım arkadaşlar. Bu kadar çok arkadaşlar dememin hatırına videoyu beğenip paylaşıp kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hava da karardı.
Dış paraziti anlat arkadaşım.
Dış paraziti, dış paraziti anlattık.
Anlattın mı?
Dış parazitte işte en başta yeni köpek sahiplenen arkadaşlar için arkadaşlar <laughs> dış parazit de yapmaları gerekiyor. Evet, dış parazitte kapsül halinde, e, şey sıvı damlalık halinde oluyor genellikle. Onu da ense damlası adı altında geçiyor. Onu da alıp o da yine köpeğin kilosuna göre ensesinden sırtına doğru yavaşça damlatarak uygulayabilirsiniz. Onun da çalışma stili deri altından emilerek e, hayvanın kanına karışıyor ve bütün vücuduna yayılıyor. O şekilde e, hayvanı dışarıdan rahatsız eden e, dış parazitler ısırdığı zaman sürekli kan dolaşımında olduğu için, kanını emdikleri için parazitlerde, örnek veriyorum kenedir, bittir, piredir, e, ısıran, hayvanı ısıran, rahatsız eden parazitler bu şekilde ölmüş oluyor. Bu da böyle çalışıyor arkadaşlar. Artık da hava karardı. Videonun da kapatma vakti geldi. Herkese iyi akşamlar. Çocuklar yine kaldı orada.
İki dakika bekleyin, çıkıyoruz.
E bak.
Dinlenin azıcık.
Gelin geçin geçin. Sırayla geçiyorlar bir de ya. <laughs> Bak şimdi bak.
Gel gel, bir şey yapmıyor, tuttum.
Maşallah abi.
Sana da maşallah.
Eyvallah. <laughs> Niye elinde götürüyorsun?
He?
Niye elinde götürüyorsun?
Çıkamadım daha demin.
Çıkamadın mı? Korkmadın yani.
Hayır hayır.
<laughs>
Gel, ismi ne?
İsmi Ramiz ve Asena.
Sen.